Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da Ögeday'ın Ata'dan en yakın dostu Atakan elendi. Kendimizi için çok sevindik ancak Avatar için çok erken bir veda oldu. Bütün sevenlerine geçmiş olsun arkadaşlar. Survivor'da elenen isim Atakan oldu arkadaşlar. Adaya veda eden isim Atakan oldu arkadaşlar. Yolu baktı açık olsun. Atakan Survivor'dan elendi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor'a veda eden isim Atakan oldu arkadaşlar. Yolu baktı açık olsun. İnşallah hayırlısı olur onun için arkadaşlar. Survivor'a veda eden isim Atakan.